Bakın kaç yıldır, kaç yıldır aynı şeyleri tekrar edip duruyor ya. Aynı şeyleri. Takılmış plak gibi. Erdoğan'a güvenip de yatırım kararı alan vatandaşlar şu anda bin pişman. Onlar yaya kalıyor.
Dolara aşırı derecede yatırım yapanlar yaya kalabilirler. Yastığının altında döviz olanlar gelsin parasını T L'ye dönüştürsün. Benim de alanım ekonomi. Biraz bilirim. Dem bu dem. Zaman bu zaman. Efendim zarar edersek ne olur? Bak, bu millidir. Bunda bereket vardır. Bundan zarar etmezsin, merak etme. Yastığının altında doları olan, avrosu olan kardeşlerim T L'ye yatırın. Şurada fazla bir zaman yok. yirmi sekiz gün. yirmi sekiz gün sonra ülkemizin kaderi çok daha farklı şekilde değişecek. Dolar molar bizim yollarımızı kesmez. Hiç endişe etmeyin. Ama buradan yine söylüyorum. Yastığının altında doları, avrosu, altını olan varsa bunu gitsin Türk lirasıyla bankalarımızda bozdursun. Türk lirasına ve kendi paramızla değer biçilen finans araçlarına yönlendirilmesi gerekli. Kendilerini güvende hissetmek amacıyla evlerinde döviz ve altın tutan vatandaşlarıma buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Evlerinde tuttukları altınları ve dövizleri ekonomimize kazandırmaları çağrımı tekrarlamak istiyorum. Win-win esasına göre hem ülkeye hem kendilerine kazanmanın yolunu gösteriyor. Altın ve Türk lirası cinsinden tasarrufu bulunanların da bu büyük atılıma katılmaları halinde ülkemiz çok daha kısa sürede dünyanın en büyük on ekonomisi arasına girebilecek seviyeye ulaşacaktır.